Merhaba arkadaşlar, yeniden kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomda işte beni yapıyorduk, ondan sonra Elif yapıyorduk. En son nerede kaldıysak hemen devamını yapıyoruz. Beni yapıyoruz yani. Benim saçım hep böyle duruyor. Ama ben seviyorum bu saçı. Yani hep böyle duruyor, hep böyle duruyor. Ben seviyorum böyle durmasını. Videolarıma baksanız bazen böyle oluyor, bazen böyle oluyor, bazen böyle oluyor. Yani her şey var. Bazen böyle oluyor. Bazen böyle saçım açık oluyor. Aslında saçım açık hiç video çekmemiştim ya ben. <laughs> Şu an karar veremedim ne yapacağımı. Ay bu ne ya, bu ben miyim? Ne gibi oldum? <laughs> Ben işte bu ben. <laughs> Heh, tamam, bu bana benzedi. Kostüm partisi ama ben bunu giymek istemiyorum. Fatma ile aynı şeyi giyinelim. <laughs> Neden acaba? <laughs> Bunu mu giyiniyordu? Evet. Bir de böyle bir şey vardı. Şu. Şuradan hangi rengi seçiyorduk? Bunu. Yok, biraz daha açık. <laughs> Ben mi onu karıştırdım şu an? Şu muydu ya? Bunun bir açı. Ha, bu mu? Heh, aynı oldu. Bir de Elif'i yapayım. Elif'le Nazlı diye benim kuzenlerim var. Hep onlarla karıştırırım ya. Onları. Çok benziyorlar isimlere. Elif'le Nazlı, Fatma ile Elif. Elif ile Fatma. <laughs> Neyse. Neyse ne. Neyse ne artık yani. Böyle <laughs> genellikle Fatma ile Elif böyle Bir tane at kuyruğu yapar. O yüzden ben de böyle yapıyorum. Hepimiz aynı şeyi giyinelim. <laughs> Çünkü biz ikiz gibi olalım. Annemiz bizi böyle giyindirmiş. Aa, sen benimle aynı oldun. <laughs> Öyle olsun. Hikaye bu. <laughs> Biz böyle yaptık. <laughs> Merhaba kızlar, merhaba. Hadi bir de kafamıza bir şey takalım. Mesela böyle <laughs> iPhone Pro Max takalım. iPhone Pro Max. Kafamıza iPhone Pro Max takabiliyor muyuz? Oo, çok güzel bir kulaklık. Sana da takalım. Elif. <laughs> Yok, bu olmasın bu. Hangisiydi bu? Yok, onun bir açı. Hep acı. Onun bir açı. Bu. Bu. Şu değil mi? Bunun bir açı bu. Evet, aynı oldu. Sana da yapalım Nil. <laughs> Nil benim. <laughs> Şu. Evet. Ben niye hep gülüyorum ya? <laughs> Benim böyle bir gülme alerjisi gibi bir şey oldu bana. Ya bunlar... Ha, hocamız da var. Ders hocamız. Hadi bakalım <laughs> oynatalım. Öğretmenim, biz yeni geldik. Geç kaldığımız için özür dileriz. Ya ikiz gibi olmuşsunuz ya. Şu kızları bile anlayamıyorum. Evet, ikiz gibi olduk. Neyse hadi kızlar geçelim. <laughs> Geçelim. Benim sıram birazcık arkada ya. Ya sizin yanlışlıkla senin sırana oturmuşlar. Özür dileriz. Geç şuraya. Neden onun yerine oturdunuz? Ama neden? Şunları, şu çantaları da bir atın ya. Bak çocuklar arkada kaldı. Ay. Elif kızım sen arkaya geç. Tamam öğretmenim. Ay. Çantamı şöyle koyayım. Bu benim çantam. Bu da bunun çantası. Tamam.
Geçeyim öğretmenim yerime. Tamam hadi çocuklar, dersimiz başlıyor. Sen ikiniz de şuraya geçin. Çabuk. Ya of, hiç ders dinlemek istemiyorum. Şu kızlar da yeni gelmiş, üçiz gibi. Formalarınızı neden giyinmediniz? Formamız yoktu. Yeni geldiğimiz için. Evet yok. Yok. Çocuklar. 8 artı 8 kaç eder bakalım? Fatma? Öğretmenim 8 artı 8 16 eder öğretmenim. Of ya. Kopya çekmeyi çok seviyorum. Of, bir sürü var sonuçta. Şunlarınkini de çalayım. Onların saklamıştım. Ah, ne kadar çok şeyim varmış. Hiçbir şey koyamıyorum. Sığdıramıyorum. Seninkini sığdırabilir miyim? Kanka ben sığdıramıyorum. Ya bu senin kanka. Yok ya, benim de değil, öğretmenim bu. Çocuklar bunu niye aldınız? O benimdi. Kimden çıktı bu? Öğretmenim benden çıktı, özür dilerim. Bir şey değil tatlım. Heh, kapatayım. Şunu alayım, bir de şunu. Öğretmenim bunları mı yazacağız? Ya çok kolaymış öğretmenim. Bir de bunu mu okuyacağız? Heh. Herkes sessizce kitaplarını okusun. Yanlış varsa düzeltsin. Ay ben bunlarla düzeltirim. Heh, şunları hemen. Bunları hemen yerine saklamalıyım. Öğretmenim. Efendim dedim. Ben tuvalete gidiyorum. Tamam. Şurayı hemen saklayalım. Şununkini de şu mıknatısı alayım. Çı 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 çı. Tamam. Şöyle dolaba saklayayım. Şu kız da çantasını açtı. Dur dur dur. Hemen kapatalım. Bunu da koyalım. Öğretmenim ben tuvaletten geldim. Tamam oğlum, yerine geçsene.
Hadi sen de kitabımı oku. Ay biz de okuyalım. Biz ödevimizi yapıyorduk. Bu benim. Benim. Okuyalım. Okuyalım. Evet. Evet. Şuradan kopya çekeyim. Tamamdır. Ha, görecekler mi? Ha? Evet, takıldım. <laughs> Tamamdır. <laughs> Aa, yanlış yapmışım. Şunu alayım. Hemen yazalım, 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 yazalım da yazalım. Yazalım, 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 yazalım. Tamam, yazalım, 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 yazalım. Aa, ben de yanlış yazmışım ya. Neden hep yanlış yazıyorum? Çok sinir bozucu. Of. Kanka kitabını düşürdüm. Tamam. Zaten hep kitap okumayı istiyorum. Okumada bir şey yok da yazmada çok iş var. Ya ben de yanlış yapmışım. Çok zor şeyler veriyor ya ki öğretmen. Ya konuşmayın. Evet. Hadi. Bırakın şu ödevleri. Öğretmenim ben bitirdim. Ben de bitirdim öğretmenim. Heh. Biz dolaplarımızı hazırlayabilir miyiz öğretmenim? Bazı kişiler almış. Çok üzgünüz. Tamam. Onlardan alın eşyalarınızı. Hadi gel. Ben arkadan geleyim. Oo, ilk önce ben geldim. Ben de geleyim. Ben de geldim. Hadi hep beraber gidelim. Bizim dolaplarımızı kullanmışlar. Bunlar bizim dolabımızdı. Şunlar. Dolaplarımızı boşaltalım. Bunlar da, bunların bazıları bizim eşyalarımız. Çok sinir bozucular. Evet kankalar ya. Ben ikiz olmadığım için şunu giyineceğim kankalar. Evet tamam. Ah. <laughs> Ben ikiz değilim. O yüzden farklı bir şey giydim. Benim böyle bir defterim var. Benim de telefonum varsa ne? Kanka benimle dalga geçti ya. Üzülme kanka. Evet üzülme kanka.
Ona gününü göstereceğiz. Ben saçımı boyatacağım. Saçımı yaptıracağım. O da sonra saçımı tekrardan aynı rengi işte şey yaptıracağım. Öyle. Ya bunlar ne almış ya? Çok kötüler ya. Bunlar ne ya? Çok kötüsünüz ya. Aa, bu benim kitap şeyim. Diğer şeyim. Bu benim eşyalarım. Hemen koyayım. Makyaj yapmayı sevdiğim için makyaj kitaplarım var. Benim de çok kitabım var. Benim 2 tane kitabım var. Ve bir tane daha kitabım var. Böyle bir üstüm var. Ya bunu mu giysem? <laughs> Yok. Şunu asayım. O zaman da bu kalıyor. Ama şunu giyeyim. Şunu alsın. Heh, tamam. Telefonum var benim de. Bu da benim telefonum. Kankamlarım telefonla benziyor ama tam olarak kendisi değil. Kanka. Den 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 den. Ya beni niye arıyorsun? Yani aradım sadece. Ya bu kimin yumurtası? Öf. Müzik dinleyeceğim ben. Hemen şuradan açayım. Nasıl açılıyordu? Ha ha ha. Şöyleymiş, böyleymiş. Ha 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 ha. Na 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 na. Ey ey. Do da ya. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na. Na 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 na. Kaka. Kulağımız zili patladı. Nasıl patladı kanka? La la la. O kız sallandı, görmüyor musun? Yo. Şarkıyı çok yüksek açmışsın bu değil. Ya. Benim suçum yok şu an. Elmamı da yiyeyim. Elmamı da <laughs> yiyeyim. Ben de tost yiyeceğim. Benim yemeğim yok ki. <laughs> Nasıl yok? Yok yok benim yemeğim. Bu benim. Aa bak, bu benim muzum. Muzumu yiyebilirim. Suluğum var. Su içebilirim. <laughs> Başka ne yapabilirim?
Yapmak için yer arıyorum. Şu ben de tabletimi koyayım. Benim daha şeyim yok ya. Bilgisayar almış anneniz size. Okula nasıl getirdiniz? Okul burası okul. Öyle şeyler mi getirilir? Neyse ya. Ben de kitap koyayım. Böyle çok şey koyayım da öğretmen böyle kötü bir öğrenci olduğumu anlamasın. <laughs> Kitaplarımı koyayım. Benim hiç kitabım yok. Nasıl yok ya senin telefon? Böyle bir şeylerin işte. Ben bir tane şey biliyorum. Hemen o anahtarı alıp geleceğim. Tamam. Tamamdır. Heh. Şurada bir anahtar olması gerek. Aha. Öğretmenim. Öğretmenim biz dolabımızı hazırlıyoruz da. O eşyaları sizin için hazırladım çocuğum. Tamam. Hemen. Ya çekilsene, şurayı açacağım. Aha, bunlar bizim için. Ne? Bizim iki tane bir dolabımız var. Bunu öğrendim. Evet. Şu an herkesin iki dolabı var. Oley! Birine ayakkabılarımızı koyarız. Diğerine çılgın şeyler koyarız. Evet koyarız. O zaman bütün dolaplar bizim. Na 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 na. <laughs> Oley, çok mutluyuz. <laughs> Evet evet. Hadi. Hadi ya. Derse geç kalacağız. Tamamdır. O zaman her eşya bizim. Biz çok zenginiz. O yüzden her şeyi annemiz babamız aldı. <laughs> Buraya da kitap şeylerimizi koyarız. <laughs> Çok çok zengin olduk biz. <laughs> Bütün dolaplar bizim, sadece biri bizim değil. Ne? Çünkü biz dünyanın en zenginiyiz. Aa. Ve dünyanın en güzeliyiz. Size de şunu söyleyeyim. Dünyanın en güzeli olmak çok güzel bir şey. Aa. <laughs> Şaşırdınız mı? Evet evet, çok şaşırdık. Bizim bir sürü kitabımız var. Bir sürü şeylerimiz var. Ama bizim annemiz yok. Neden? Yok ya, bizim annemiz yok. <laughs> Biz annesiz kişiyiz. Aa. Annesiz istediğimizi yapıyoruz. <laughs> Annemiz yok ki. Annemiz olsa onun istediğini yaparız.
O yüzden <laughs> çok saçma. O yüzden çok saçma şeyler yapıyoruz. Evde kendi kendimizi arıyoruz. Ve anne buluyoruz. <laughs> Dın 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 dın. Dın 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 dın. Söylediklerimden hiçbir şey anlamayanlar abone olup like atsın. <laughs>